Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Şuradan hemen görevlere bakıyoruz. Pamela sekiz maç oyuna varmış. O görevi yapıyoruz arkadaşlar. Çift hesaplaşmada değil, tek hesaplaşmada oynuyoruz. Şuradan da simgemizi değiştiriyoruz. Ve oyuna başlıyoruz. Hemen yükleri alıyorum ki başka birileri almasın. Başka birisi alırsa bildiğiniz üzere bize kalmayabilir. Şuradan bir Poco gördüm. Alabilir miyim seni? Aldım. Evet. Ben bir kol gördüm ve alamıyorum. Nasıl oluyor ise. El Primo ve Colt aynı anda geliyorlar takım olarak. Hadi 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 hadi. Son anda o Colt'u da aldım. Evet, Shelly geliyor. Poyraz sıfır bir isimli bir Shelly arkadaşımız. Gel buraya Poyraz. Poyraz yapma Poyraz. Poyraz yapma. Üçüncü olduk arkadaşlar. İyidir yine de. sekiz maç kazanmamızın bir maçını yaptık. sekizde bir oldu. Hemen şuradan Colt'tan uzaklaşıyorum. Çünkü Colt'lar tehlikeli savaşçılar, karakterler. Bir Rosa gördüm. Gelebilir misin buraya Rosa kardeşim? Oh, max to the max. Search, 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 search. Yapma, yapma, yapma. Maalesef dokuzuncu sıraya geldik arkadaşlar. dokuzuncu sıradayız yani. Ama pes etmek yok. Devam edeceğiz savaşmaya.
Daryl, Daryl, Daryl. Canının dolmasına izin vermek istemiyorum. Evet. Hayır. Gelir misin buraya Maxi? Evet, Maxi'yi de aldım. Bir Rico gördüğüm uzaklarda. İnternetin sıkıntılı diyor ama yüz altmış beş megabit bir internetim var. Evet, Rosa. Şöyle yaklaşmadan alabilirsem çok güzel olacak. Hayır, hayır, hayır. Rosa'yı almaya çalışırken Rico geldi ve bizi aldı. Üçüncü sıradayız. Tekrar oyuna giriyorum hemen. Evet, şurada iki adet yük gördüm. Ha, bu, bu, bu. İşte bu. Hem adamı aldım hem adamın alacağı kişiyi aldım. Arkadaşlar. Bir kuşla bir taşla iki kuş vurmuş oldum. Şöyle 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 şöyle. Hayır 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 hayır. Uf. Hemen canım rejenlensin. Bir bul kardeşimi gördüm uzaklarda. Hayır buldum. Hayır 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 hayır. Hesaplaşma. Hadi işte bu. Birinci olduk arkadaşlar. Ki, kimse önümüze çıkamadı. Başardık. Tekrar oynuyorum. Evet. on ikisi de geldi.
Colt, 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 Colt. Ne? Arkadaşlar, Pam ile Bull'a yenildim. Pam'le Bull'a yenildim arkadaşlar. Penny'yi de alırım be. Penny'yi de alırım be. Penny'yi de alırım be. Evet. Hadi hadi hadi. İşte bu. Brock'u da aldım. Canım çok az. Daryl sana bulaşmayacağım. Şuradan yükü alacağım. Güzel. Dört yüküm var. Neredeyse eminim ki rakiplerimin yükleri benden daha fazla. Poco sen kendinden büyük işlere kalkışma Poco. Hayır, hayır, hayır. Evet, evet, evet El Primo. Gel buraya El Primo. İşte bu. İşte bu. Birinciyiz tekrardan. Birincilik başka birisine vermedik arkadaşlar. Şuradan Brawl Pass'ten bir savaş, bir kutumuz varmış. Onu alalım. Bir şey gelmedi. on taş gelmiş, onu alıyorum ve hemen markete giriyorum. Dükkana giriyorum pardon. Buradan inşaatçı Jackie'yi aldım gitti. Büyük ihtimalle kullanmayacağım ama inşaatçı Jackie kostümünü de aldım. Hatta bir el oynayayım. Jackie nerede? Buradaymış. Kendisi Jesse'nin pek sevmediğim bir karakter. Ancak deneyeceğim.
Jack'i sevmememin sebebi ise arkadaşlar menzili. Yani menzil diye bir şey de yok da Jackie'de. Yakın karakter olması. Bakalım inşaatçı Jackie'yi sevecek miyim? Hmm. Evet, T M yedi. Hayır ya, hayır ya. Yani biliyorum Jackie'yi. Jackie'yi pek iyi oynayamadığımı biliyorum. Hatta kötü oynadığımı biliyorum. Tekrar oynuyorum bir de. Şurada da bir Jackie var. El Primo gel buraya. Hayır, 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 hayır. Nita'yı yenilemem. Yok, ben Jackie ile oynayamıyorum arkadaşlar. Şuradan hemen karakterimi değiştiriyorum Pam olarak. Şöyle iki yüz seksen altı x. Hayır, hayır, hayır. Maçın başında kimseyle uğraşmak istemiyorum. Oh, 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 oh. Tek vur. Ya ben kimseyle uğraşmak istemiyorum diyorum ya. Boşuna demiyorum. Yine başladı. Direkt yüklere çekiyoruz. El Primo.
El Primo bir kere kim oluyor da geliyor. Pem'e karışıyor. Evet. Kol kardeşim. Buralarda sana yer yok. Bu Carl benim işimi zorlaştırabilir. Hayır, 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 hayır. Andrei. Keşke Carl'ı alsaydı. En azından ondan sonra beni alsaydı o Andrei. Bu şekilde arkadaşlar en azından ikinci olabilirdi. Ama maalesef ilk beni almayı tercih etti. Carl, Carl'la Laskopa yok. Gerçek Las değil. Ali. Gel buraya Ali. Kar, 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 kar. Hayır, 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 hayır. Beni bir bırakabilir misiniz? Ya bu nasıl bir şanstır ya? Bu nasıl bir şey arkadaşlar? Kaç dakika olmuş? Oy, on üç dakika olmuş. Bu elden sonra videomuzu kapatalım. Evet, vuruyorum, vuruyorum, alıyorum. Bu arada arkadaşlar kanalımı takip ediyorsanız eğer kanalımızda büyük bir düşüş yaşandı. Yani kanalın eski kitlesine göre büyük bir düşüş yaşandı. elli kişi iki, iken otuz iki kişiye düştü abone sayımız. Yani kanalıma, kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Bu sadece benim veya bizim kanalımız değil, hepimizin kanalı. Bir iki kişinin değil, hepimizin, bu kanala abone olan herkesin kanalı arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz.
Evet arkadaşlar, normalde aklımda bu bitirmek vardı bu siz görevi ama maalesef bitiremedik. Çünkü bildiğiniz üzere YouTube on beş dakikadan uzun videolar için vermiyor. Hemen büyük kutumuzu açıyorum. üç yazdı, hiçbir şey çıkmadı tabii ki de. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu paylaşıp beğenip veya, veya yorum yapar iseniz çok sevinirim. He, ayrıca kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.